Evet çocuklar, bugünlük dil bilgisi bu kadar. Zaten zilin çalmasına da az kaldı. Ders bitmeden ödevinizi de vereyim.
Ya hocam ya. Ya. Öğretmenim, hafta sonu ödevlerine bakmadınız. Sana kızım. Ne ineksin kızım ya?
Ona da yarın bakarız. Evet, tatil biteli epey oluyor. Hepiniz okuldan uzakta üç ay geçirdiniz. Kiminiz tatilde, kiminiz memlekette. Eminim bu üç ayda ilginç, anlatmaya değecek birçok şey yaşadınız.
Biz da savaş çıkarıydık.
Sizden istediğim bu tatilde geçirdiğiniz ilginç bir olayı hikaye şeklinde anlatmanız. Haftaya pazartesi teslim edeceksiniz bu ödevinizi. Yani bir hafta vaktiniz var.
Hikaye ha? Çok güzel.
Sen yedin mi Hamiyet?
Ben yedim Sinem Hanım. Size afiyet olsun.
Sağ ol.
Baba, anne, yemekler güzel olmuş. Günün nasıl geçti baba?
İyi geçti oğlum.
Senin anne?
İyi. Kuzum. Yani işte ne kadar iyi olursa o kadar iyi.
Sinem, başlama çocuğun yanında yine.
Tam bir şey başlamıyorum ben.
Yetti artık sizin kavgalarınız. Karışmayın diyorum. Karışmayın diyorum. Yok yok, benden günah gitti. Öğretmen bugün ödev verdi. Oh mama.
Tamam ama hadi bakalım aç ağzını. Yap.
Kime konuşuyoruz ya?
Tamam anneciğim. Niye bağırıyorsun? Dinliyorum ben seni. Ne ödeviymiş o?
Sizden istediğim bu tatilde geçirdiğiniz ilginç bir olayı hikaye şeklinde anlatmanız. Haftaya pazartesi teslim edeceksiniz bu ödevinizi. Yani bir hafta vaktiniz var.
Evde geçirdiğimiz bir haftayı ve ev hayatımızı anlatacağız.
Nasıl yani?
Ev hayatı mı? Sen ne anlatacaksın peki?
Evde ne yaşanıyorsa onu anlatacağım tabii ki de.
Nasıl yani? Hepsini mi?
Evet, her şeyi bütün çıplaklığıyla.
Saçmalama. Olmaz öyle şey.
Niye olmasın?
E, olmaz. Çünkü ev takımın soyunma odası gibidir. Yani bir takımın soyunma odası gibidir. Orada kalan orada... E, Kalmalıdır. Mahremdir çünkü orası.
Aynen. Öyle olmalı zaten.
Tabii.
Yani evde ne olursa olsun anneciğim bir şeyler dışarıda öyle anlatılmaz yani. Kol kırılır, yen içinde kalır, kalmalı zaten.
Ya niye panik oluyorsunuz ki? Biz gayet mutlu, uyumlu, huzurlu bir aileyiz yani. Gül gibi de bir hayatımız var. Yanılıyor muyum yoksa? Ya yanılıyorsam söyleyin. Yani ödevime yanlış bir şey yazmak istemem.
Ah, yani
Yani biz sonuçta mutlu, e, iyi anlaşan.
huzurlu bir aileyiz yani.
Evet, aileyiz. Biz çok iyiyiz.
Bir de öyle bir sıkıntımız, sorunumuz yok bizim.
O yok. Hiç olmadı zaten.
Olmadı.
Hiçbir zaman oldu mu? Hayır, olmadı.
Asla.
Hep mutfağa gittik biz öyle.
Ben odamdayım.
Tamam anneciğim. Ne yapacağız?
Ne ne yapacağız? Rezil olacağız bütün okula işte.
Ben kaçar.
Tamam kuşum. Ev hayatımız.
Tekrar eski günlere döndük. Her şey kötü gidiyor. Evde herkes sinirli. Herkes birbirine durmadan bağırıp çağırıyor. Babam anneme hiç yardımcı olmuyor.
Ah Ali. Ah!
Sinem, şimdi bir mail geldi bana senden. Bu neyin nesi?
Ya işte Mehmetcan'ın ders notları kuşum. Çocuk her şeyi yazmış, bütün ev hayatımızı, bütün çıplaklığıyla resmetmiş çocuk resmen yani. Ve içler acısı gördün değil mi? Daha anlatayım mı?
Nasıl yani, bunu okulda mı okuyacak şimdi?
Okuyacak evet. Rezil olacağız tabii biz de yani. Ay bilmiyorum Ali yani. Belki de yanlış yapıyoruz. Zaten Mehmetcan bu durumdan çok etkileniyor gerçekten. Yani acilen bir şey yapmamız lazım bizim. Ben öyle düşünüyorum.
Ne yapacağız peki?
Aa, e ne gerek vardı Sinem Hanım? Ben hazırlardım sofrayı.
Olsun Hamiyet. Bugün de ben hazırlamak istedim. Sana kalsın istemedim. Ailecek şöyle güzelce yemek yiyelim değil mi anne?
Kavga etmeden yani.
Ya ne kavgası? Biz hiç kavga ediyor muyuz anneciğim?
Hani arada bir babamla giriyorsunuz ya birbirinize, onu diyorum işte.
Olur öyle fındığım. Böyle anneyle baba arasında ara sıra öyle tatlı kavgalar olur, sonra geçer. Yoksa biz babanla çok iyi anlaşıyoruz anne.
Çok güzel, çok güzel.
Selam.
Selam.
Nasılsın hayatım?
İyiyim bir tanem. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bugün bak her şeyi ben hazırladım. Hamiyeti hiç bırakmadım.
Niye zahmet ettin? Yormuşsun kendini.
Ne demek canım, yorgunluk <laughs> nedir ki yani? Salatayı da hazırlayayım, sofra hazır.
Ah, olur mu öyle şey? Sen çok yormuşsun kendini. Onu da ben yaparım.
Zahmet olmasın sana.
Ha şöyle. Yavaş yavaş yola gelmeye başladılar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.